Değerli basın mensupları, sevgili arkadaşlar, bugün Trabzon'dayız. Parti meclis üyemiz Hikmet Erbilgin'le birlikte Sayın Ortahisar Belediye Başkanımızın Çağlayan mahallemizde yapmış olduğu kentsel dönüşüm projesinin yıkım törenine geldik. Bölgemize hayırlı olmasını diliyorum. Ancak Trabzon'a gelmişken Türkiye'nin içinde yaşadığı hukuksuzluğu, Türkiye'de yargı eliyle siyasetin nasıl dizayn edildiğini, bu topraklarda doğmuş ve ülkenin siyasetinde söz sahibi olmuş, milletin gönlünde yer sahibi olmuş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Türkiye İttifakı'nın 15,5 milyon oyla seçilmiş Cumhurbaşkanı adayını, yine hemen yanımızda bulunan ilçelerde doğmuş Mehmet Murat Çalık, Beylikdüzü Belediye Başkanımız, Hasan Akgün, Büyükçekmece Belediye Başkanımız, 31 yıldır Büyükçekmece'nin belediye başkanının bir iddia, bir iftira, bir karalama, bir yargı operasyonuyla bugün tutuklu olmalarına şiddetle protesto ediyoruz. Yapılacak olan ilk seçimde halkın %58'inden fazla oyun alarak Cumhurbaşkanı olacağı neredeyse taraflı tarafsız, yerli yabancı tüm anket kuruluşları tarafından kamuoyuna paylaşılan Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bugün içinde bulunduğu durum bir hukuk devletine, Cumhuriyet'in 102. yaşını kutlayan Türkiye Cumhuriyeti adalet anlayışına asla uygun değildir. Trabzon'un bu yürekli evlatlarının sesini, İstanbul'da yerel yöneticilik yapan bu yürekli evlatların sesini Trabzon'a geldik. Burada sizin aracılığınızla da tüm bölge insanına duyurmak istiyoruz. Ben buraya gelmeden önce Ferdi Zeyrek Başkanımızın cenaze törenine katıldım. Ondan önce de İstanbul'da bayramda belediye başkanlarımızı ziyaret ettim. Kendileriyle görüştüm. Ama Maçka'nın yürekli evladı Mehmet Burak Çalık, Kahramanmaraş ve Hatay depreminde, depremin ilk saatlerinde bölgeye giden ve 7 gün içinde 3500'den fazla insanın konteynerlarda yaşamasını sağlayan Murat Çalık, şehirci, plancı, bir üçkağıtçı müteahhitin iftiraları yüzünden bugün cezaevinde. Daha da önemlisi eşi Zehra Hanım çocuklarından da uzak tutulsun diye İstanbul'daki Silivri zindanından İzmir Buca cezaevine naklediliyor. Bunları kabul etmemiz mümkün değildir. Savaşta düşmanın düşmana yapmadığı uygulamayı bugünkü iktidar, bugünkü yargı sopası eliyle belediye başkanlarımıza uygulamaya çalışıyor.
Her yerde bunu dillendireceğiz ve seslendireceğiz. Ekrem İmamoğlu da, tüm belediye başkanlarımız da, 154 tutuklu arkadaşımız da yalnız değildir. Onlarla dayanışma duygumuzu sürdüreceğiz ve millet buna tepki koyuyor. Milletin sesini birilerinin duyması gerekiyor. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel, yaşamında başına gelebilecek olan en acı olaylardan bir tanesi, neredeyse doğumundan beri arkadaşı olan Manisa İl Başkanımızdı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımızdı. Dün kendisini ebediyete uğurladık. Ferdi Zeyrek'in daha taziye ziyaretlerini yaparken, onların taziye gelenlerin kabullerini yaparken, cumartesi günü bölgenin belki de Cumhuriyet Halk Partisi'nin en az oy aldığı Bayburt'a gelecek ve milletin sesini Bayburt'tan gür bir biçimde tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya haykıracak. Biz asla teslim olmadık, teslim olmayacağız. Bizim belediye başkanlarımızı, bizim Cumhurbaşkanı adayımızı bugün tutuklu yapabilirsiniz, zindanlara atabilirsiniz. Ama bilin ki Türkiye'de yapılacak ilk seçimlerin Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu olacaktır ve Türkiye'yi nasıl yönetilecek tüm milletimiz görecektir. Bir kez daha Trabzon'dan, Ortahisar'dan, Çağlayan'dan tutuklu olan tüm arkadaşlarımıza sevgilerimi iletiyorum.